Merhaba arkadaşlar, ben Herobrine. Ee, Şehir Craft arkadaşlar. Hem Benten Craft'ta hem e, Şehir Craft'ta karışık olacak bugün. Ee, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar. Ama kötü bir haberim var size. Geri besleme on mitiksten silindi. Arkadaşlar kötü haberim bu. Biliyorsunuz o en sevdiğim uzaylılardan. Ben de seviyor, benim de sevdiğim uzaylılardan seride. Ama gitti. Silindi. Arkadaşlar Şehircraft bir de efsane bir seri olacak. Ee, bu arada bakın arkadaşlar. Hani hasar vardı ya. Hasar mıydı neydi? Onun yarı işte var arkadaşlar. Bir de burada değişik değişik şeyler var. Onlar da o yerde arkadaşlar. Ee, arkadaşlar geri besleme Umut'tan şeyini maalesef de. Ama karşı kural yerde geri besleme gelecek. Arkadaşlar e, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar niye burada e, söyleyeyim, çünkü kaybolduk. Portaldan geçince bir anda kaybolduk. Sahte değilmiş portal. Çünkü orada çıkış portali var arkadaşlar. Aha. Köy mü şehir mi? Burası bizim şehir. Arkadaşlar bulduk şeyi. Ama bizim e, evi bulmamız lazım. Heh. Bizim ev burada bir yerdeydi herhalde. Donuyor arkadaşlar bayağı oyun. Niye ki oluyor? Arkadaşlar normalde oyunun donmaması lazım. Kasıyor yani oyun. Bayağı kasıyor. Bizim ev şurada falan olması lazım.
Bizim ev yok ya. O biraz fena değil. Arkadaşlar nerede bizim ev? Bu arada burada bayonlar var arkadaşlar. Baronlar. Baron, baron. Bu arada arkadaşlar herhalde bunlar bu şey arkadaşlar e, bir şey yapmak için işe yarıyor. Minecraft'ta olmayan bir şey yapmak için. Burada da balonlar var arkadaşlar. Gerekli olanlar bu, bu. Bir de bu bloklar herhalde. Bağırmak için bundan. Bir de bu da yani herhalde. Sonra da e, istediğiniz renkte bir balon yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bim açtım arkadaşlar. Bim bim. Bibe bim. Bim bim mi alsana bim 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 bim. Bin gibi arkadaşlar bim. Yani birisine e, ata bin deriz ya. Bim de onun gibi. Bin. Heh, bu da normal döndü oyun arkadaşlar. Bizim orada dakika. Şuradan yok mu ya? Şu ayağın varsa benim evde var demek. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Havada. Tutuyoruz. Burada farm var arkadaşlar. Acaba ne farmı? Kaktüs olabilir. Aynen aynen kaktüs farmı. Bakacağız, bakarım arkadaşlar şimdi. Burada beş tane çıkmış. Burada sekiz. Bunları karıştıralım şimdi arkadaşlar. on üç oldu. Bayağı kaktüs oldu yani. Ama bizim evi bulmak önemli. Bizim ev nerede? Arkadaşlar farmı bir ev mi, bir ev mi açardık? Bir dakika, burada bir yerde olması lazım. Madenli evin yanında çünkü bizim evimiz.
Burada bir yerde. Bir çanklar yüklensin arkadaşlar. Burada bir yerde. Evimiz burada bir yerde arkadaşlar. Evimiz, evimiz, evimiz. İyi de şu evimiz. Aha, burada robot var. Tamam, sulu bir yerdeydi. Buraya kesin burası. Kesin burada bir yerde arkadaşlar evimiz. Bu var. Arkadaşlar evimiz. Evimiz nerede? Şurada mı? Uçarım. Burada da değil. Arkadaşlar bir yüzen kanatı falan dönüşelim ya da şimşek kız. Hemen dönüşelim. Güzelce. Onun tikten bakalım ben. Ben de yüzen kanat. Uçan bir şey yapacaksak yüzen kanat tabii ki de işimize hayat. Uçmak için yüzen kanat yazdım arkadaşlar. Kanatlarımız da gelsin. Tam gel kanatlarımız. Şu on de gitsin bir. Tamam. Arkadaşlar uç, uçmak için iyiyiz şu an. Şöyle uçuyoruz. Bayağı yere gittik. Hala bulamıyoruz arkadaşlar evi. Hayda, ev nerede lan? Evi bir bulamıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız evsiz? Yeni ev mi arayacağız? Ne yapacağız arkadaşlar?
Yeni ev. Yeni ev mi olacağız abi biz? Arkadaşlar biz yeni ev alacağız herhalde. Aynen aynen evi bulamıyoruz. Şöyle uçalım. Uçuyoruz da vuramıyoruz. Şöyle. Yüzen kanat gücü. Uçmak hop. Arkadaşlar uzay X uçabiliyor da. Uzay Y yok ama. Uzay Y biraz daha güçlü de. Bir tık daha. Ama yok işte uzay Y. Arkadaşlar keşke uzay Y olsaydı. Ama yok işte uzay Y. Uçuyor arkadaşlar yüzen kanattan. Burası da olamaz. Suyun kenarında bir evdi. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bir şurası da yüklensin. Arkadaşlar bir türlü bulamadık. Hayda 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 hayda. Bulamadık hala arkadaşlar. Ki suyun yanında da değildi. Ama suyun yanındadı. Herhalde bu suyun. Herhalde burada bir yerdeydi arkadaşlar da. Böyle kirli bir yer yoktu.
Neredeydi ki arkadaşlar evimiz? Arkadaşlar yeni bir ev mi ararız? Bir yerde ararız. Aha! Portal var. Hı hı. Burası kesin. Yükleniyor. Yükleniyor, yükleniyor. Arkadaşlar yüklensin. Yükleniyor, yükleniyor arkadaşlar biraz. Kesin burası. Yüklensin. Ee, heh, tamam. Yakınlaşınca oluyor. Aynen burası. Bulduk evimizi arkadaşlar. Sonunda. Normal dönüşelim. Tamam. Normal dönüştük. Ee, arkadaşlar Omnitrix vermiyor. Omnitrix. Omnitrix. Eve girelim. Sonunda. Ay sonunda ya yorulduk. Arkadaşlar ben bir şöyle odaya çıkarım arkadaşlar yatmak için. Ben, benim odam neresiydi ya? Oda, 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 oda. Burası da değil. Arkadaşlar üst katta herhalde.
Şu kata çıkacağız. Buraya balkonumuz var arkadaşlar. Görmüşsünüz. Merdivenden çıkacağız yukarıya. Şuradan mı? Ne? Burada. Arkadaşlar odamız. Sonunda. Oh. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz.